Arkadaşlar videoya hoş geldiniz. Bir önceki metal çalma videom bayağı sevildi ve beğenildi. Ben de bunun üzerine Zerg beselerin surlarına girip itemlerini çaldım. <laughs> Yani daha fazla spoiler vermeden bence videoya geçelim. Böyle videoları daha fazlasını gelmesini istiyorsanız beğenerek bunu belirtebilirsiniz. Şimdi videoya geçelim. İyi seyirler. Aha girdim girdim girdim, bekle bekle.
Ne oldu?
Girdim girdim. Oo, sürflü. Girdim. Oo.
Ver bunu sana kanka.
Gel gel bana gel bana gel.
Olur. Senin bizi bozmaz. Taret var Engin.
Olur mu?
Bu beni bozar.
Taret mi var? Ver bana adını.
Hı.
Buraya yap.
Benim parkur becerileri. Bu tarafta yok herhalde.
Ben bakayım mı atlayayım?
Ah, varmış.
Salak ya.
<laughs> Nerede ne yapıyorsun?
<laughs>
Bekle kanka. Bitti.
Arkadan bir yerden de 96 yedim. Bir 320 metre kadar arkadan.
Bitti kanka, atladım. Ama burada bir şey yok. Nasıl base lan? Sola base. Nereden yedin lan onu?
320 metreden. Tam arkamda. Yap.
Niye yapmıyor lan? Kim sıkıyor lan?
Arkadan ok yedim lan. Bilmiyorum.
Bir yerden ok yiyoruz kanka karşıdan. Karşıdan karşıdan.
Evet. Oo Engin 4 kişi. Vurdum bir tanesini.
Bak bir şey atsana. Geliyorlar.
Ah.
Odun var mı lan?
Yok
Benim
Bu ne oğlum?
kanka hiç yok.
üzerimde Python var. Python Python Python. Python var.
234 canı var.
Nasıl yapacağım ben onu? Var mı oğlum?
Odun yok kanka.
Basacak bir şey var mı?
O da yok.
Engin sende var mı?
Dur dur. Atlayabilir miyim lan buradan? Bekle.
Oradan atlarsın.
Baltan var mı Belbek?
Var var.
Canınız var mı? Can.
Yok 10 canım var. Can basacak hiçbir şeyim yok. Mermi lazım.
Isılıyor mızrak.
Enes mermi var mı hiç? Bana böyle 10 mermi atsan yeter.
Kanka buradan atlarım. Atlarım da can lazım bana. Beyler. Hiç mi yok can?
Belki şunu al.
Enes.
Yok kanka yok. Vallahi yok.
O...
Billahi yok. Tillahi yok.
Aha
Ne oldu?
Kim o?
girdim girdim girdim, bekle bekle. Girdim girdim. Oo sürflü. Girdim. Oo.
Ver bunu sana kanka.
Gel gel bana gel bana gel. Enes bana gel. Kanka üzerim çok dolu.
Ben sana geliyorum Engin. Bana adrenalin bakıyor şu an, ben gidiyorum.
Çok dolu üzerim. Öyle böyle değil.
Adam içeride. Adam içeride dur.
Yağız.
Efendim.
Öyle böyle loot almadım kanka. Bekle.
Ciddi mi bu?
Ay Yağız çıktım çıktım. Yağız üzerim bir kasa loot kanka. <laughs>
Koş koş koş.
Enes bana gel Enes. Aldıklarımı görmeniz lazım. Oha.
Engin Thompson oynayacak mı?
Kanka sen beni koru.
Tamam.
Yukarı katta kill çekiyorum beyler.
Oha!
<laughs> Gelsene şuna baksana kanka.
Dur dur. <laughs>
<laughs>
Lan yanımıza saplı attılar.
Var mı baba? Ver. Ne? Kanka ben bu videoda çok şanslıyım ya.
Niye öldün?
Kanka bir sürü loot buldum. Şimdi oraya gider eve atacağım. İki kapı. Gel gel kanka, biz bitirdik oyunu gel.
Hello. Hey, guess, guess, free loot, man.
<laughs>
Thank you. Come here, come here.
Bu adam niye çıkmıyor beyler? Şu adam çıksın direkt halledeceğiz işi.
Sola atlayacağım. Taretin görmediği çapraz noktaya. Alacağım, kaçacağım. Ya. Çalmışlar herhalde. Burada metal var. Bunları bassam hepsini. Merdiven atsam şuraya. Abi nasıl vuruyorsun?
Değil mi lan? Aa, bitti. Mermisi bitti. Bir tane mızrak yapalım. Karanlık beyler. Ölmüş bunlar. Ne yapıyor la? Bir tane tek atalım. Aa, taret var, taret offline. Taret offline. Nasıl yaparız?
Nasıl yapabiliriz? Bayağı bir fırın var. Ve fırınlar offline. Durmuyor da bu eşek. Vallahi var ya, bu hiçbir şey duymuyor. Hadi lan. <laughs> Girdik girdik.
Hayır, hayır. Aa. Yakındı. Dur, dur, eğil, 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 eğil. Eğil. Dur, eğil. Ses verme sakın. Adam burada naked. Kanka öyle bir yerden atlıyorum ki impossible anasını satayım. Sen içeride dur, sen dışarıda duracaksın tamam mı? Ben sana atacağım bak şu köşeden. Okey. Hareket dur, ses etme, ses etme.
<laughs> Nasıl görmüyor oğlum o?
<laughs> Ağaçta kuş olduk resmen. Bir ses yapmaları lazım. Ses yapınca atlayacağım.
Adam belki bir şey izliyordur lan.
Kanka çok yakın geliyor ses. Girdim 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 Enes. Enes girdim. Kim? Nereden atabilirim bunları? Enes atıyorum Enes. Al kanka.
At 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 at.
Hadi hadi tamam tamam git git sen yürü. Adam arkada. Beyler şöyle kazandığımızı da göstereyim size. Ben eğlendim. Şöyle ya şurada bayağı sülfür vardı. Yani şu metalleri full ben aldım neredeyse. Siz de gördünüz bakın sülfürler falan da var burada. Şunlar falan. Hani bayağı bir metal falan çaldıydım. Öbür evde de var. Bakın buradaki sülfürler olsun, metaller olsun. Ya şunları zaten hepsini <laughs> ben çaldım adamlardan. Şöyle bir şeydi. Erimiş sülfür falan da vardı. Şöyle bir şeydi. Bayağı bence worth. <laughs> Bayağı güzel çaldık. Ben de çok eğlendim. İnşallah siz de eğlenmişsinizdir. Şimdi gidelim öbür base'e gidelim. Ya şurada bakın gördüğünüz gibi sülfürleri falan da bayağı çaldık. Yani güzel oldu. Ben eğlendim abi. İnşallah videoyu beğenirsiniz. Eğer videoyu beğenip bunu gösterirseniz size böyle daha çok content, yani daha çok sulara atlama, böyle item çalma gibi şeyler gösterebilirim. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Bay bay.